Şansı sol tarafa döndü Taha Berk Kıran. Derin pas arka taraftan yükleniyor Yunus Murat. Son anda kademede altı numara Berat Tekin topu taça gönderiyor değerli spor. Cemal Sungur. Birinci kademe maçlarında altı takımın kıyasıya mücadele ettiği müsabakalarda Bursa Merinos Stadı'nda oynanıyor. Şimdi sağ taraftan Emir Gök. De canlı yayını tekrar pozisyonu, takım kadrolu, fotoğraflı, televizyon programlı yapma gayreti içerisinde oluruz. Yeter ki sizden talep, bizden de zaman olsun. Yapılan hareket faul. Eskişehirspor'da sekiz numara Hüseyin Akalın. Hüseyin Akalın ortası son anda vuramadı topu. Çok yetenekli bir çocuk. Burak Uğuz sağ tarafta şimdi. Derin pasında yedi numarayı topla buluşturdu. Berat'tan Yücel kaleci karşı karşıya döndü. Kimse yok. dörde bir. Kaptan sıfır sıfır eşitlikle geçildi. on bir dakika değerli spor severler. Bu dakikalarda karşılıklı ataklar var. Enis Koca geri döndü. Şimdi bir kez daha ortası arka tarafta. Topla buluşursa on altı numara Yunus Murat. Son anda kademe araya girdi. Berat Tekin. Bir müsabaka olsun. Tarafsız bir yayıncılık anlayışıyla, şeffaf bir yayıncılık anlayışıyla Bursa'da medya ekibi olarak Bursa Amatör Spor Kulüpleri Federasyon T V kurucu ve genel yayın yönetmeni olarak canlı yayındayız. Kaleci çift yumruk korner. Bir kez daha değerli spor severler. Müthiş maçlara tanıklık ediyoruz. Dönen top bir anda kaleci Eymen Acar önünde bas. Topla buluşan Eymen Acar güzel bir verkaç. Şimdi döndü. Burak Uz alamadı topu. Hafif parçalı bulutlu bir hava hakim. Bulut, e, bulutlar gizlenmiş, daha doğrusu güneşi gizlemiş serin bir hava var. Şimdi hızlı hücum şansı. Topla buluşuyor yine dokuz numara Enis Koca ama kademe bu sefer geçit mer. Geçme çabası sağ tarafa sıkıştı topu. Orada kademede iki numara Cemal Sungur yatarak müdahale geçemedi. Enis üç kişi geldi. Pasını attı. Dönen top beklediği gibi bir orta alanda şimdi defans hattında geçit vermedi yine orada kademe. Vermedi yine orada kademe. beş numarada Yusuf Ateş. Son temas Ömer Tümer. Dönen top Şems yerde kaldı. Erdinç Bey, İzmit'e bekliyoruz. Böyle kaliteli yayını Tavşantepe maçları için Celil Tuna. Detayları konuşalım. Neden olmasın? Hepiniz için davetleri açığız. Celil Tuna. Haydi Tavşantepe tam destek, emeklerinizi karşılığını alın inşallah. Sakarya'dan selamlar demiş. Teşekkür ederiz. Orta alanda mücadele. Şimdi Yüksek bir top kademe derinliğinde, son anda faul diyor müsabakanın hakemi. Kuruluşlara, spor severlere, kulüplere de buradan seslenelim. Canlı yayında reklamınız yayınlanmasını isterseniz bizlere ulaşınız. Bugünden görüşelim detaylarımı. Özellikle bakıyorum Berat Tan Yücel kontrol etti pası. Pasında yükleniyor Şems. Şems hatalı pas bir kez daha kapıyor. Şems Işıksoy gidiyor ama biraz güçsüz kaldı o noktada. Ömer Tümerel orta alana döndü. Aras Tekdemir pasını attı. Tugay Gezer'den şık bir pas. Sol tarafa dönüyor atak yönü. Topla buluşan Şems, Şems Işıksoy, pasın şiddeti biraz hızlı. Kalacak sözü aldık. Yarın finaldeyiz demiş Özkan Duru. Serbest atış için şimdi Burhan Turhan topun başında, yüksek bir top. Dönen top. Burada özellikle velilerimiz de var. Anneler, babalar, çocuklar. Devre arasında röportaj yapacağız onlar. Şimdi şık bir ara pası Kaptan Ömer Tümer'den. Şimdi dönen top Enis Koca. Enis Koca tek başına dev kadro. Yükleniyor ancak. Önce dönen top bir kez daha atak tazeleyecek burada Tavşantepe. Yüksek orta, kaleci Kerem ve kaleci topu kontrol etti. Başlamadan savuşturuldu. Sağ tarafta topla buluşuyor şimdi. Kerem Tuna Akduman geri döndü. Taha Berk, Kerem Tuna yüksek orta arka tarafta ve Alperen Akcan bu maçtan galibiyet için mücadele ediyor. İki teknik kurmaylar ve sahadaki sporcular. Sağ taraftan Burak Uğuz fuleli adımlarla giderken son temas. Bir bakalım hem Tavşantepe Spor adına hem de Eskişehir Altyapı Spor adına bulabilirsek karşılıklı yine orada da eşit pencereden baktığımızı gösterebilmek adına var gücümüzle centilmence ifade etmeye çalışıyoruz. Şimdi orta alanda topla buluşan Berat'tan tüm atakları yönlendiriyor. Berat yetenekli bir çocuk. Bakın araya girdi, topu yine çaldı. Burak Uz. Burak Uz dörde iki. Çok fazla çalım zaman. Özellikle keyifli bir yayın olur final öncesi diye düşünüyorum. Güzel bir orta. Kadircan arka tarafta iki kişi. Kutu nerede bizim? Yüksek top. Defanstan sekti şimdi İsmail. Üç kişi arasında yaptı hareket, faul. Top Kadircan. Kadircan topla hareketli. Enis Koca sol taraftan yüklendi. Tavşantepe Spor <coughs> topu aldı. Köşe noktasında bekledi. Kadircan ona yakın. Kadircan yerli Türk. Faul. Eskişehir Spor, Tavşantepe Spor.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Canlı yayınımızı beğenmenizi istiyoruz. Bakın parmak işareti var. Beğenmenizi istiyoruz. Serbest atış kullanıldı. Kafa vuruşu az farkla dışarıda. Şimdi topla buluşuyor Taha Berk. Taha Berk sağ tarafa döndü. Kadircan sağında. Enis Koca orta, kimse yok ve dışarı. Ceza sahası içerisinde son anda döndü top. Enis Koca uzaktan şut, az farkla dışarıda. Hüseyin sol tarafa döndü. Cemal derin top kademe derinliğinde Berat Mercan, kalecisi Serkan. Allah Allah ya Rabbi elhamdülillah. Uzaktan şut. Seda Seda Tavşantepe'ye şans, spikerimize şifa <laughs> demiş. Evet. Teşekkürler. Berat Mercan, yerde kalan bir sporcu var orada. Pozisyona bakalım. Bir müdahale alamadı. Şimdi kontra atak Berat'tan Yücel. dörde dört. Şimdi Burak. Burak Uz döndü. Sıyrıldı. Burak Uz gidiyor. İsmail Efe içeride geçmedi. beş kişilik bir İsmail Efe içeride geçmedi. beş kişilik bir kademe var. Burak Uz'un etrafında. Dönen top. İsmail, ona yapılan hareket faul. İsmail şut attırmadılar ona. Bir kez daha Kadircan döndü. Şut mesafesinde yoklayacak kaleye ama fırsat vermedi Hüseyin Akalın. Dönen top bir kez daha Kadircan yerde kaldı. Devam. İsmail Efe zaman zaman karıştırırım. Hakkınızı helal. Notlarımın arasında var. Şimdi evet Burak Uz atakta. Karşılayan onu Kerem. Serbest atış hazırlıkları, iki kişilik bir baraj. Şimdi topa vuruldu. Berat'tan dönen top sekiyor kaleci. Serleriyle birlikte abilerine destek vermek için buradalar. Belli ki başarılar diliyor. Şık çalımlarla Taha Berk aradan çıktı. Pasını attı. Kadircan'dan önce defans kademesinde orada Ali Ezim var. Geçerse tehlike. Cemal Sungur karşıladı. İki kişilik bir baskı var. Burhan ve Cemal orada püskürtüyor rakipten, topu çaldı. Şimdi atak Mercan, iki Berat yan yana. Şimdi dönen top Eymen Acar şut atamadı. Taha Berk, Arda Doğancı, Taha Berk pası hatalı. Şimdi geride. Takım temsilcilerimizden kimler katılmak ister? Detaylar için bize ulaşabilirsiniz. Bugün saat üçteki maçı oynadıktan sonra görüşelim. Ya da bu maçın arasında. Faul.
Serbest atış kullanılıyor. Baraj çok yakın gibi ama kaldırdı, ortayı yaptı. Her şeye rağmen Berat'tan Yücel. Baraj çok yakın gibi ama kaldırdı, ortayı yaptı. Her şeye rağmen Berat'tan Yücel. Çok sert bir faul geldi. Serbest atış kullanıldı. Ve bir faul daha. Direkt kale, kaleci çıkıyor. Aras Tekdemir yerine Yuşa Efe Irmak on altı numarasıyla dahil oluyor. Yayınımıza da yansıyor detaylarıyla. Çıkıyor. Aras Tekdemir yerine Yuşa Efe Irmak on altı numarasıyla dahil oluyor. Yayınımıza da yansıyor detaylarıyla. Kale içinde bir hayli yoğunluk, dönen top bir kez daha kaleci Eymen Fidan. Doğan dönerek vurdu ama kaleci yerinde ve beklediği bir toptu. Enis Koca yerde kaldı, sarı kart. altmış ikinci dakikada korner geldi. Kaleci çıktı aldı. Eymen Fidan. Son beş dakika dört dakika diyelim. Değişiklikler yapılıyor arda arda. Maç sonucunu tahmin edenler yüksek orta, kaleci Serk oldu. Sağ taraftan yükleniyor şimdi Tavşantepe. Kim kaşıyor? yedi numara sarı kart görmüş. Ceza sahası içerisinde önemli anlar, ataklar geçiyor. Bir iki dakika geride kaldı. Son dakika artı üç verilmişti uzatma olarak. Tavşantepe Spor sıfır, Eskişehir sıfır. Şimdi Eymen Fidan. Korner kullanıldı. Tüm hatları ileride Eskişehir. Dönen top. Burak kafayı vurdu ters tarafa dönen top. Şimdi Ömer Tümer ve Tavşantepe Spor final.